Gördüğünüz Zonguldak'ın Araklı neydi? Aralık Çarşısı.
Acılık.
Acılık, özür dilerim.
Leme seyircileri aldatma. Kendini Bodrum'da zannedecekler.
Şurası taksi yeriydi. Şu anda ne köprüsü bu abi? Menderes Köprüsü müydü? Evet, Menderes'in köprüsü olup İnönü Köprüsü de olabilir. Şu anda resimde uzaktaki binalar 67 evlerdi. Şu köprüden az mı geçtim, ufak köprüden? Evet.
Bartın, Devrek, Ankara.
Neredeydi o? Bartın, Devrek, Ankara, evet.
Dayı bir şeyler alsak mı ki?
Şu gördüğünüz Zonguldak Çarşısı. Hükümet binasının önlerine geliyoruz. Şu andaki Gima. Bir zamanlar çok alışveriş yaptığım yer. Şu anda Soğuk Su Karakolu civarlarına yaklaşıyoruz. Evet.
Nereye gidelim dayı?
Bu taraflar pazar yeri oluyor.
Nereden alışveriş yapacaksın? Pazar mı kurulu bugün? Nereye bırakalım arabayı?